P U B G Mobile Lite'a devam ediyoruz. Gene zombi modunda oynayacağız arkadaşlar. Bugün yanımda gene Nehir var.
Evet ben. Arkadaşlar artık korkudan konuşamıyorum.
Arkadaşlar önceki bölümde ne oldu anlatamam. <laughs> Zombiler bizi <laughs> haşat etti.
Berat'ı. <laughs>
Altımızda zombi ordusu, yani zombi ordusu varmış.
Evet arkadaşlar ama ben korkudan altıma.
Bu zombi zombi bölümü bir seri olabilir arkadaşlar.
Evet çünkü arkadaşlar
Seri olmasını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
ve arkadaşlar hmm, Roblox'ta Adopt Me'de birleşme.
Biraz sessiz, sesli konuşsana Nehir, duymuyor olabilirler. Biz bilmiyoruz yani.
Ne yaptım, aynı yerde değil.
Aynı yerdeyiz.
Ya aynı yer değil de şey. Yani aynı yerde değil.
Bu arada ben çarpılmışım gibi yüzüyorum. Bacaklarım havada.
<laughs> Biraz o şey ne komikti ama var ya, buraya çok zombi gelir. Ama Berat dur. Sen üç müsün? Çıkma çıkma, öbür karşıdaki eve gideceğiz.
Evet ben üçüm.
Burada bizi yerler.
Tamam da hemen bir şey alalım. Hem daha sabah. Nehir bir arkamızdaki.
Benim yeri şey yapma. Benim yerimi kurcalama.
Nehir arkadaki yerlere baksana burada. Arkadaki yerlere baksana be.
Ha, tamam Berat anladık. Aa, çok şey söylüyorsun bana.
Tamam.
Ne yapacağımı şaşırdım. Oha.
Gel, kask var.
Arkadaki yerlere. Aa Berat buradan da çıkabiliriz.
Nereden? Nehir gel, burada bir sürü kask var.
Aa Berat buradan da çıkabiliriz.
Bakayım. Benim acil silah bulmam gerek. Neredesin bu arada sen?
Berat nasıl?
Ha buradan mı? Tamam.
Ya Berat ya üf, olmadı benimki. Hı. Berat nasıl çıkacağız?
Hı? Nehir zaten oraya çıkmana gerek yok ki.
Nasıl çıkamıyoruz?
Buradan balkonmuş bura.
Berat neredesin? Ha oraya çıkalım o zaman da.
Ama Nehir buraya çok fazla zombi gelir. Bak dev gibi garajı var çünkü. Bu arada arkadaşlar gene diyeceğim. Daha demin duymayanlar, seri devam, bu zombi P U B G serisine devam etmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Bayağı yorucu. Nehir gel bu evden çıkalım. Bu ev, bu ev çok tehlikeli olacak.
Birazdan Berat neredesin bu arada?
Gel çıkalım, ben çıktım evden, şu mavili eve giriyorum.
Neredesin be?
Bak buradayım. üç.
Berat bugün saklanma işini yani bulam, bulamazsak eğer kaybederiz.
Aha buldum.
Biraz bu bak dediğim gibi Berat biraz burada duracağız, tamam mı?
Nehir büyük bir eve. Gel şu eve. Gel Nehir şu eve Nehir.
Durduktan sonra ne yap? Bak gece iki gece atlatacağız. İki gece atla, iki gece atlatabilir miyiz bilmiyorum. Atlattıktan sonra inşallah şey yapacağız. Kaçacağız. Ee, en büyük mavi ev var ya şu karşıda. Oraya geçeceğiz. Ve zombiler geldi.
Nehir yat da görmesinler bizi.
Direktmen e, görürlerse de hemen şuradan kaçacağız arkadaşlar.
Evet.
Böyle.
Bu arada ha?
Biz Berat buradan çıkalım bence. Buraya çok zombi geldi. Geliyorlar Berat. Ah sisli oldu Berat. Berat ah işte ah. Senin bu kafan. <laughs>
O zaman camdan dışarı çıkalım mı?
Berat aşağıda zombi var görmüyor musun? İlk başta ölmek mi istersin?
O zaman buraya saklanacağız sessizce. Buraya geliyor Nehir. Zombilerden şey çıkıyor. O ne lan?
Bok gibi bir şey. Neredeyim lan?
Lan sen yok oldun.
Berat ben nereye ışınlandım bir an?
Nehir pompalıyla mı sık? Pompalıyla sık. Nehir gel, camdan aşağı atlıyoruz Nehir.
Berat ben de aldım. Berat atlayamadım. Atlatırmıyorlar bana.
Atladın mı?
Atladım, neredesin?
Buradayım.
Berat ya sen çok hızlı koşuyorsun. Arkadaşlar bu arada sizi unuttuk. Pardon. Ve bu zombi bana koşarak geliyor.
Oha boss geldi.
Ben Berat ya neden oraya eve çıktık ya?
Nehir diğer eve çıkılmıyor ki.
Şu anda sinirim. Berat şu ev mavi eve.
Emin misin? Gelirler.
Gelsinler boş ver.
Beni öldürüyorlar. Senin haberin var mı?
Çabuk çabuk gir, çabuk gir.
Ya çakıl. Aa, çakıl. Çakıl taş. Öldürsen ben bu arada da bir şeyler alacağım. Çünkü Berat ben...
Öldüremiyorum, ben ölüyorum.
Aa ben de Berat artık ben öldüm gittim liman.
Nehir sen...
Ben öldüm ki.
Kaçayım mı Nehir yoksa... Dur lan, bombanın atma vakti geldi bombayı. Atıyorum lan bombayı.
Hı? Berat bombayı atıyor, ne, ne oldu, beni kovalıyor. İşte benim bir canım kaldı.
Dur Nehir, sen hep saklanmaya çalış. Araba buldum.
Ee,
Vallahi araba buldum vallahi. Nehir arabayla, bu arabayla hep korunabiliriz Nehir. Getiriyorum Nehir sana.
Berat getirme, ben geliyorum.
Nehir sen gelme, ölürsün zombiler.
Geldim geldim. Berat!
Gel çabuk, bin bin bin. Kaçıyoruz. Canını doldur sağlık kitin varsa.
Yok. Birazcık var yani, yok demeyeyim.
Sen zombilere camdan camdan çık da vur.
Tamam, deli misin Berat? Camdan.
Camdan çık dediğim camdan kafanı çıkar.
Hayır. Aa, Berat benim.
Zombilerden kurtulduk Nehir, şu evi bir sömürelim ilk.
Hayır, zombi var.
Hani? Yok.
Tamam hadi.
Hadi hemen sömürüp çok hızlı bak. Allah'tan araba bulmuşuz, yoksa sen.
Oh Berat dur.
Yoksa ölüyorduk.
Evet arkadaşlar ölüyordum.
Evet. Arkadaşlar Allah'tan araba bulduk.
Berat sağlık kitlerini ben alayım.
Al al.
Aha aldım. Buldum. Senin canın az mı?
Başka silah var. Silah buldun mu? Benim var. Başka silah var mı?
Sen de ölürsün Berat. Ben sana bir tane sağlık kitleri var. Bende vereyim mi? Gel vereyim.
Yok Nehir, benim bayağı var. yirmi tane.
Tamam ver. Bende de on tane var.
Atla dışarı. Ben süreyim.
Tamam zaten ben sürmem. Bu saatten sonra.
Hadi bin bin, hava kararmaya başladı.
Hava kararınca arkadaşlar ne yapacağız bilmiyoruz.
Araba bu, bu araba bizi kurtarır.
İnşallah.
Onlardan daha hızlı.
Gece bu arabanın içinde kalırız.
Evet, çok ama çok gizli bir yere saklanır. Bak şuraya bizim korunma yerimiz olabilir. Bak şu yer var ya.
Hı hı.
Arabayı arabayı park ederiz ama arabadan çıkmadan korunuruz.
Hı, içinde sağlık kiti var. Al.
Al al çabuk al.
Sen al sen. Ya da ben alırım.
Ben sen al.
Ben sana vereyim mi sağlık kitini? Senin canın çok az hala. Ölebilirsin Berat.
Dur ben yapayım o zaman.
Al. Ve attım attım al. Ay pardon, sürme tuşuna basmışım. Ben mi süreyim?
Yok ya, ben süreyim.
Hadi hadi.
Videoyu Oh tamam, iyileştim. Arada bir durup evleri sömürelim.
Hı hı.
Bir de bu dağ aracı gibi bir jip.
Arkadaşlar.
Şunda bir şey olabilir mi? Ha yok, onun üstüne.
Ah, bir tane adam.
Bunun üstüne çıkabilirsek var ya. Nehir adama sık. Bekle gel, gizlice adama sıkacağız. Ah.
Adam geliyor çabuk.
Ha? Dur.
Adam geliyor.
Bay pardon, bin dedim.
Bin zaten
Yani sür demedim, bin dedim.
bin. Berat duvara yaklaşıyor.
Öldürdüm adamı. Adamdan eşya mı alsaydık?
Ee, ee.
Adamın en iyi kaskı vardı.
Olsun olsun.
Şu yoldan devam edelim o zaman.
Ben haritaya bakıyorum. Hava kararmaya başladı. Tamam. Git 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 git. Git daha.
Buraya girmeyelim buraya.
Ortalara git.
Burası çok kötü.
Boss var bir yerde, boss. Berat boss'a yaklaşıyorsun. Gitme. Boss ama gece bizi yiyebilir, haberin olsun.
O yüzden boss'tan bayağı uzaklaşmamız gerek arkadaşlar.
Berat benim işaretlediğim yere git.
İşaretlediğin yer gözükmüyor. Bekle haritaya.
Kırmızı.
Nasıl döneceğiz, böyle mi?
Ha, öyle git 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 git.
Heh, dümdüz gideceğim ama ileride boss var onun yakınlarında. Hem de bayağı yakında boss var.
O zaman şöyle git. Aşağı doğru git.
O zaman böyle dümdüz gideyim. Yukarı doğru. Dur.
Aşağı doğru git.
Hı, şuraya yukarı doğru.
Ha, evet, evet. İşaretlediğim yerde dur.
Bekle dur. Bak gece arabayı şuraya park edip durabiliriz. Ama biraz daha yukarı duralım.
Hayır hayır işte işte.
Gece dedik, gece oldu. Araba
Berat koş.
araba gitmiyor.
Ya benzin mi bitti? Ben süreyim bir. Çekil.
Bekle dur dur. Hayır, araba çok yokuş olduğundan araba çok yokuş olduğundan gitmiyor.
Hadi hadi. Ben belki sürerim ver.
Bin bin.
Hayır. Hadi sen bin.
Nehir bin, zombi geliyor. Nehir bin çabuk.
Seni mi öldürüyor?
Aa, araba durdu.
Aha burada kaldı. Lan arabayı sıkma.
Arabaya sıkmıyorum, zombi.
Nereye gidiyorsun beni bırakıp?
Nehir araba patlayacak. Nehir çık. Zombi patlattı. Bir araba bulduk. Gel Nehir. Lan ben düştüm, kaydım da düştüm.
Gel Berat.
Ucuna çıkalım.
Ya pislik zombi ya.
Aa, Berat ben düşüyorum.
Nehir bomban varsa atsana.
Ha, Berat ben düşüyorum.
Lan. Sizin uanızı.
Ha Berat ben gittim. Ah.
Nehir sık. Aa çakmak için.
Aa, yakıt şişesi aldım ben.
Nehir ben düştüm. Nehir bana yardım et.
Ben de düşüyorum. Benim bir canım kaldı canım benim.
Nehir sen kaç o zaman.
Ben de öyle. Neyse evet arkadaşlar, bu da sonumuza gelmişti.
Evet arkadaşlar. Neyse bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Bay bay.